Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Hırsızı'ndan Arda. Öylesine Oynamacalar serisine bir bölüm daha katacağız bugün. Ee, Steam'den ücretsiz olarak edinebileceğiniz Airmech oyununu oynayacağız bugün. Ee, direkt oyuna başlayalım. Ee, eş, şeylerimi göstereyim, karakterlerimi. Böyle çok güzel e, karakterlerim var. Ee, Airmech nasıl bir oyun? Şey, e, taktik, strateji oyunu. Şimdi oynarken daha iyi anlatacağım büyük ihtimalle. Ee, evet. Sanırım bunu oynayacağım. Play. Solo, Classic, bir versus bir. E, the game. Yeah. Evet. Başkasıyla oynayacağım galiba. Ya olmadı bu ya. Tüh. Başkasıyla oynayınca çok ezik oluyorum. Ve oyuna bayağıdır girmiyordum bu arada. Ee, biraz hatırlayayım oyunu. Şöyle shift'e basarak uçaktan insan, insandan uçak haline geçebiliyoruz. Şöyle düz tıklayarak ateş edebiliyoruz. Ee, şuna vereyim. Tamam. Buradan e, şuna verince ters tıklayınca roket atıyoruz. Çok şekil bir şey. Şimdi ilk önce bir Money Maker almam lazım. Bize bu tank gibi şeylerden çağırabilmemiz için. Evet. Bakın pompa yapıyorlar. Pompacılar bunlar. Pompacıların önde gideni bunlar. Şimdi ilk Alman. Aa, iyi lan, kolay basitmiş. Evet. Şimdi e, asker çağıracağım. Bir. Okey. Bir tane daha çağır. Gel bakayım siz buraya. Şimdi bu askerleri e, aldım. Bu askerleri şu boş olan yere getirdim. Ve artık burası benim olacak. Ama şu tankları unuttum. E, öldüm. Süper. O tankları ilk önce oradan temizlememiz lazım. E, oyunu anlatayım. Şimdi adam gibi. <laughs> Dur. E, şimdi gördüğünüz gibi ana yerlerimiz var. Üstte mavi ve kırmızı. Mavi benim bu ana yerim. E, kırmızı onların. E, haritada göreceğiniz üzere bölge bölge ilerliyoruz ve en sonunda bu ana yere saldırıyoruz. Ee, mesela buraya bizim, bura bizim, buraya bizim. Bu beyaz yere dört tane asker girerse benim oluyor. Ee, askerlerle alıyoruz ve ilk önce şu tankları temizleyeceğim. Bunları nasıl temizleyeceğim? Oraya ilk önce çok güçlü bir tane tank bırakacağım. Longhorn yeterince güçlü sanırsam. Evet. Taktiksel bir oyun. Ee, sıkılabilirsiniz. Ama elim, elimden geldiğince sizi eğlendirmeye çalışacağım. Korkmayın, bendesiniz. Ha, çok korktunuz da sanki. Ne saçmalıyorum ya.
Kimsenin olmadığı için orta asiktir patlamış lan hemen. Ortadaki yer şu an kimsenin olmadığı için o asker koysa o da patlayacak. Ben niye ölüyorum lan habire? Hmm. Hemen basıp canlansam mı? Yok. Para kullanmam. Ya ihtiyacım var paraya. Bu kadar kötü oynuyorum. Ee, kusura bakmayın çünkü oyunu bayağıdır oynamıyordum. Video çekmek için tekrar açtım. Ee, mesela bakın. Ee, buraya ilk önce koruma yapmam lazım. Buraya alamasınlar benden diye bak. Yoksa çünkü bunlar gelir alırlar. Buraya koruma olarak e, benim bir taktiğim var. Şunlar onarı, onarıcı, böyle cana giden e, e, hayvan, <laughs> hayvan, hayvan dedim robota. Hayvan ol hayvan. Canı giden e, robotları şey yapıyorlar, tamir ediyorlar. Patcher. E, taktik şu. Bu bunu can, canını götürüyor. E, pardon, canını iyileştiriyor. Bu da bunu iyileştiriyor. Bu ikisi bir döngü içerisinde birbirini iyileştiriyor. En az iki tane patcher gerekiyor kendim bence. Şuraya da bir tane T doksan dokuz koyalım. Şuraya bir güvence altına almam lazım. Yoksa buraya da kaybedebilirim. Evet, bence şu an gayet burası güzel. Şimdi burayı nasıl alabiliriz? Uzaktan uzaktan savaşa katılacağım. Tank getirdim, mundar oldu. Evet, süper gidiyorum. Hasta canı hiç görmedim be. Ee, can, ha, şu mavi şeyi falan atayım. Can buraya gelerek tekrar doldurabiliyoruz. Şu canın hemen altındaki mavi şey, mesela bir şey alıyoruz. Uçarken de gidiyor gördüğünüz gibi. Ee, mesela şunu ben taşıyorum. Bu bittiği zaman bunları taşıyamıyorum. Öyle bir şey. Yani nasıl diyeyim? İnsan olarak düşünün bu robotu, yorgunluk şeyi. Yani öyle. Daha iyi anlatabilirim. Bakın şimdi buna verdim. Ters tıklayınca gördüğünüz gibi roket atıyor. Çok sevdiğim bir özellik. Roketler mına koyuyor yani. Mına. Mına. Küfür etmiyorum bakın. Mına. M I N A. Evet. Dediğim gibi güzel, e, bir, bir, e, e, sizi eğlendiren video olmayabilir. Çünkü taktiksel bir oyun. Lan! Gittim kaç tane T doksan çağırdım yanlışlıkla. Of ya. Hiç iyi olmadı. Gördüğünüz gibi yavaşladım. O zaman ben bunu bir şuraya bırakayım. Bakayım ne oluyor. Bir tane daha alalım. Kesin patladı. Oo, patlamamış, güzel. Şunu da bıraktım. Buradan tekrar canımı aldım. İlerliyorum. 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 <laughs> Gidiyorum şu an, alacağım buraya. Tamam. Kendimize geliyorum. <laughs> Kendime geliyorum. Şivemi alıyorum. Şimdi koşa koşa koşuyorum. Koşa koşa koş. Ha mesela e, bu kırmızıların Hadi oğlum koşun. Hadi oğlum koşun. Hadi oğlum koşun. Hadi oğlum koşun koş. Ulan at yarışı gibi bağırdım ha. Oh yeah. Artık burası benim. Evet harika. Artık burası benim. Hemen şuradan şöyle can alabiliyorum. Şimdi bitirdim oğlum sizi. Harika. Ee, buraya dedim yine normal bizim koruma yapalım. yedi altı altı. Tuşlardan da seçebiliriz. Bak pezevenk geldi. Bak. Gel buraya sen reis. Aa adam almışım. Gel buraya. Okey. Hop tut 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 tut. Siz durun bakayım beyler. Okey güzel. Patlayın lan. Oha bilmiyordum o kadar güçlü olduklarını. Abicim yapmayın şöyle. <gasps> Asiktir asiktir asiktir. Ah al işte gıcık oluyorum abi şöyle olunca ya. Bak yine getirdi bak. Lan dur lan dur girme. As. Neyse bir şey olmasın, benim adamlar girer. No no no. Natasha yapma Natasha. Natasha deli ediyorsun beni. Allah belanı versin Natasha. Hazır ezan dokunuyor tutar inşallah. Natasha dediğimde sağdaki taktiksel adam. Gel bakayım. Evet. Şu, e, bu maçlar uzun sürüyor. O yüzden video da uzun sürecek. Video bak, video değil video. Bugün Türkçenin içine ettim. Kaderde varmış. Ee, evet. Şu Patcher'dan bir tane daha koysam çok iyi edeceğimi düşünüyorum. altı yedi yedi. <gasps> Yanlış yaptım astır ya. Lan bura benim değil ki. Daha doğru. Şunları durdurduğum an tamam. Hadi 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 hadi. Oh yeah. Lan girin. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Gelin lan buraya. Girin lan şuraya. Bir tane daha adam lazım. Hemen bir tane. Gel lan buraya. Aman aman aman. Gir gir gir. Adamın dibisin. Ya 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 ya. Nasıl bir şanstır bu? Yine bir tane kaldı ya. Getirme getirme. Getirme Allah'ın belası getirme. O karyon getirme. Getirme. Evet. Gel sen de. Getirme bak. Bak yine ya. Abi ne ara getiriyorsun ya? Bilgisayar botu senin lanet olası. Bak. Ben niye... Ah. Bekleyin bekleyin. Niye bu kadar dolaştım bilmiyorum ama. Gelin bakalım. Tüh alamıyorum. Sen şuraya gel. Koş koş lan koş.
Evet. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane, tamam. Şuraya da bir tane. Hop, harika. Bir tane daha pitcher. Süper. Çok güzel. Evet. Beyler. Rahat olun. Girin girin girin. Sen de gir. Sen de gir. Gir gir gir. Allah belanı versin. Nereye gidiyorsun? Allah senin. Nereye gidiyorsun? İt. Hay Allah'ım, delireceğim ya. Aman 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 aman. Aman deli edecekler beni. Ah güzel. Level atlamış. Ya hadi be. Transformers. Nasıl salladım az önce ya. Gir gir gir. Gir Allah'ın belası. Bak buraya, bak buraya. Bak buraya. Geri zekalı. Geri zekalı. Gel buraya. Süper. Gel gel gel. Süper. Oha. Tamamdır. Gelin lan şimdi. Lan öldüm lan. <laughs> Neyse, orası benim oldu. Evet, ortayı da aldığımıza göre e, oraya ortaya özellikle ortalara bu oyunda çok güzel bir savunma kurun. Çünkü en tehlikeli en tehlikeli yer ortası. Söyleyeyim. Söyleyeyim. Bu arada e, yakında facecam'li videolar gelebilir. Bunu da belirteyim. Bak, bak şimdi bak. Çünkü bak dediğim gibi hep ortaya saldırı oluyor. Senin cinsini, ciddetini. Tövbe tövbe ya. Şuraya da bir tane robot kursam tamam. Heh, patladı, süper. Çok şanslıyım ya. Aa, bu arkadan fazla adam gelmiyor. Aa, geliyormuş. Money Maker'da yapayım ya. Dikkat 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 dikkat. Şuraya da bir tane. Oh yeah. Hadi bakalım. Girin şimdi. Girin lan hadi. Çut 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 çut. Roketlerin hastasıyım. Çok zevkli ya. Bak bak bak. Bye bye. Come on man. Bir tanecik şuraya, bir tanecik buraya. Yeah. Harika. Beyler abi girin. Abi beni deli etmeyin. Gir. Gir, sen nereye gidiyorsun? Kro. İşte budur. Yalnız param bitecek diye biraz tutumlu davranmak istiyorum da. Ee, şuraya bir tane şundan. Şuraya bir tane şundan.
Ee, paranın buna koyacağız büyük ihtimalle. Ama mösyölük yapalım biraz. Bir tane daha, bir tane daha bitiyor, bitiyor, bitiyor. Aa yok, iki tane dahaymış. Evet, paranın içine ettim, harika. Harika, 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 harika. İşte koruma dediğim böyle olur. Ee, birkaç da tank yerleştireyim etrafına. <clears throat> Sonra çok şekil olacağına eminim. Sen, e, burada bekle. Sen burada bekle. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Oh! Gerçekten çok büyük strese... Lan! Ha! Oyunun bitmesine herhalde. Değil mi? <clears throat> Rokete bir tane daha ver. Evet. Şu an roketlerim acayip güçlü. Nerede lan bu Natasha? Natasha oğlum bitir. Aa buradasın. Gel lan buraya pezevenk. Buraya gel buraya. İt kaçma, buraya gel. Şimdi buraya almak gerekiyor. Ben de şimdi senin az önce yaptığını yapmazsam oğlum. Abi adam getireceğim oraya. Bak bekle sen şimdi. Şuraya bir tane tank. Bir tane adam. Gel sen de. Okey. Harika. Saldırın lan. Transformers, Avengers. Bu arada kendi adam çağırabiliyor. Sen içeri niye girmiyorsun? İçeri gir. İçeri girmiyorsun. Aferin. Roketler, roketler Natasha'ya girsin. Hepsi teker teker. <clears throat> Ben bu savaşı kazanacağım. İçi yok, yazdım. O siktir. Of, o patlıyormuş. Ben biliyordum, arkasında nükleer bomba gibi bir şey var çünkü. Evet. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bu savaşı kazanır mıyım? Evet. Çok teşekkür ederim. Şimdi Longhorn alacağım. Bir tane, bir tane de adamcık alayım. Adamcık deyince şey gibi oluyor. <laughs> Neyse küfür etmeyeceğim dedim. <laughs> Anladınız. Beyler girin içeri. Al ha ha niye girmediklerini şimdi anladım. Sal roketleri. Dalın beyler. Adamın dibisinde. Adam var mı buralarda? Gelin buraya, gel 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 gel. Hadi gir gir gir. Gir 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 çabuk gir çabuk gir çabuk gir çabuk gir. Gir lan gir lan gir. Adamın dibisiniz. Hemen buraya bir koruma. yedi altı yedi. <clears throat> Sıçmadım yani. Az önce boğazımda bir şey kalmıştı, onu yaptım. Balgam da değil. İğrençleşmeyelim. <laughs> Dırı dı dırı. Allah senin belanı versin ya. Lan sen kime tükürüyorsun? <clears throat> Şekilsiniz ya. <laughs> Hemen. Ya şu kolpaçino bombayı izlemedim ama o sahnesi çok fena ya. Harika. Ee, buraya bir tanecik de tank koysam sanırım kıvama gelir. Aa, aa, burası boşmuş. Hallederiz. Evet, tam şuraya bir tane. Ee, altı, yedi. <clears throat> Hasta mı oldum ben ya? Bu sıcakta. Yok artık. Senin ağzına sıçarım bak pezevenk. Gelip burada adamlarıma saldırıyorsun, bitireceğim ha. Geber lan. İt. Selam, kolay gelsin. Ee, ne çağıralım? Bir tane araba kalsın burada. Gel bakayım sen buraya. Sen de şurada kal. Ee, buradan adam koymaz herhalde. O kadar iyi köpek değil. Bir tane şuradan adam. Tamam, şurada hazırda kalsın. Tamam, burayı da aldık. Harika. Asiktir. As, unuttum lan. Ya bir dakika, çok zevkli oluyor. Onu göstereceğim size. Bakın şimdi. Oo, bir sürü roket var arkada. Astır astır. Evet, çok eğlenceli. Bakın ne güzel öldük. Ne güzel öldük. Çok eğlenceli. Eğlence anlayışıma sıçayım ben. Normalde kaçılıyordu ama jetle kaçıyordum ben herhalde bununla. Kaçamıyoruz. Neden harcamıyorum parayı? Çünkü bir ara habire öyle basıyordum basıyordum, sonunda hiçbir şey alamadım. Mal gibi kaldım o yüzden. Evet, çok güzel gidiyoruz bence. Çünkü bir tek burası kaldı. Ana yola giden yolda. Oo, buraya adamlar da geliyor. Tamam ya. Süper. Gir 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 gir. Natasha gel buraya. Natasha. Gel buraya gel. Balayına alacağım seni oğlum, balayına. Gelin beyler, ben sizi götüreyim. Çabuk girin, çabuk girin, çabuk girin. Adamın dibisini. Yeah yeah. Sen şuraya gel. Sen. Aman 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 aman, gel gel gel. Sen şuraya gel. Harika. Gir şuraya. Okey, süper. Selam beyler. Lan koymamışım. <sighs> Harika. Sen e, şuraya gel. Çok güzel. Lan adam. Neyse boş ver. Devam devam, girersiniz siz. Ya yanlışlıkla şey çağırdım ya. Gelir satamıyor muyuz ya?
Ee, oyunu önerir miyim? Oyunu e, stratejik oyunları sevenlere öneririm çünkü çok farklı bir havası var. Yani e, Dota iki de stratejik bir oyun. Bu da stratejik bir oyun ama hava yani verdiği tatlar farklı. Hani demek istediğim yani farklı bir tad almak istiyorsanız Airmech size göre. Şahsen. Hop ta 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 buranın mına koymuşlar. Çünkü Longhorn çağırmış. Yok lan bu Longhorn değil, daha ezik bir tank. Çok güzel. Girin beyler. Girin hemen. Natasha seni balayına götüreceğim. Pezevenk buraya gel. Çok güzel. Sen gel bakayım buraya bebiş. Aa, çok güzel. Lan gir. Çok güzel. Sen e, şuraya seni oradan alacağım. Çok gü... Abi koysana. Çok güzel. Çok güzel. Yeah. Selam Longhorn. Hey seni lanet olası götü boklu pislik. Harika. Buraya bir tane tank koymadan bunlar akıllanmayacak anlaşılan. İyi hallederiz. Longhorn'cum canım benim, şunlara gücünü göster lütfen. Bay bay. Gelin lan şimdi. Harika, harika. Ee, bu Pitcher babası gitmiş. Değil mi? Evet, gitmiş. Sen şuraya geç. Çok güzel. Buraya iki tane daha. Bir tane daha şey koyayım. Judge kal. Şu arkaya bir tane. Harika. Lan ya abi yapmayın ya. Asiktir bu ne? İkili tank. Bunu da yer. Ee, ver. Yeah. Fuck yeah. House kalite. Video kaç dakika oldu lan? Oho. Evet. E, şu arkaya da düzeneyi kurayım. Yoksa piçlik yapıyorlar. Gel gel gel. Adamın hasısın. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ee, evet. Burayı da aldığımıza göre sıra ana yerde. Size şöyle bir şey göster. Aa, burada olmuyormuştu. Neyse olur aslında, bir dakika. Olur mu? Evet olur. Size şöyle bir şey göstereceğim ama beleşçilik işte. Bir dakika, bir dakika. Buradan beleşçilik olmuyor. Yani şuradan bir iki tanesini patlat, sonra buradan beleşçilik yapabiliyorsun. Öyle güzel bir şey var. Neyse.
Uh, çok güzel bir savaştı. Ee, buraya da bir tane Longhorn koymam lazım. Aa, oğlum, can al, can al, can. Aa, buradaki Longhorn'un buna koymuşlar. Gir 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 gir. Başka adam, başka adam, başka adam. Beyler neredesiniz beyler? Sen de gel. Harika. Girin amına koyayım. Hadi. Ay yine küfür ettim. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Rahatsız olanlarınız varsa. Biliyor musun? Hiç sevmem küfürü. <laughs> Evet, şunu da şuraya gelin amına koyayım. Buraya iki tane, pardon. Buraya iki tane tank koyacağım. Gelin. Aa, bir tane de sen. Hadi bakalım. Bir tane daha koyayım mı lan? Dur bir tane daha koyacağım. Bir tane de Jackal koyalım. Gel babacım. Geç şuraya. Harika. Buraya da hayvan gibi bir koruma yapayım. beş, beş. Jackal kaç lan? üç. Evet, sen şurada bekle reis. Sen. Benim bir tane taktiğim vardı. Almıştım bunları, savaşa gitmiştim. Fenaydı. Çok harika. Yay. Sen şuraya reis. Reis sen de şuraya. Ee, Jackal burada kalsın hadi. Ya da Jackal önde mi olsa ya? Evet, güzel güzel. Evet, buraya da korumaya aldığımıza göre şimdi ne yapabiliriz? Ee, yeminle yanlışlıkla çağ- R'ye basınca son çağırdığım şeyden çağırıyor. Okey, alalım şunları. Hadi beyler, savaşa gidiyoruz. Bakın hepsi kendi başına savaşa gidiyor. Ben asker... <laughs> Abi gittikleri gibi patladılar, çok komik ya. Ee, videoyu bitirsem mi devam etsem mi, şu an çok büyük kararsızlık yaşıyorum harbiden. Ee, neyse. Burayı da aldığımıza göre. Şimdi buradan e, adam gönder. Ordu yapacağım. Abi harbiden ordu yapacağım, dur. dokuz yüz, dokuz, beş yüz. Ordu yapacağım, bekle. Sen şurada bekle. Aa, bunlar beklemiyor mu? Tüh. Neyse o zaman hemen çağıracağız. Ah, para bitti. Süper. İşte ben bundan korkuyordum. Money Maker yapacağım. Ve boşa gitti yani bütün param.
Ee, ha. Ha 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 ha. Al şu Money Maker'ı. Al bir tane daha. Hadi bu da benden. Okey. Al al al. Hadi bu da benden. Okey. Al al al. Hadi bu da benden. Nasıldır? Kırıyorlar pezevenkler. Para verdim lan ben onlara. Deli etmeyin beni. Şimdi düşün düşün Arda, nasıl oraya yok edebilirim? Aslında bir it <laughs> çakallıkla yapabilirim. Buraya gelirim. Böyle ateş ederim. Evet, böyle bitireceğim. Zaten hani başardım sayılır. Buraya kadar getirdim askerleri. Daha da sizi sıkmak istemiyorum. Böyle bitireyim. Hem konuşmuş konuşacağım böyle bitirirken. Ee, şimdi arkadaşlar. Lan. Natasha ne haber? <laughs> Ha, Natasha çok tatlısın biliyor musun? Nol. Asiktir. Natasha gel gel gel. Natasha gel gel gel. Natasha gel. Natasha gel. Natasha gel. Şimdi ne konuşsam sizinle? Ee, böyle bir işte oyunun daha beta versiyonu olduğu için böyle şeyler var. Yani oyunu başla <laughs> direkt buraya gelip böyle oyunu bitirebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ee, zaten ben oyunu kazandım sayılır, şu, sayılır. Şuraya bak. Her yeri almışım. Ee, şimdi ee, yazın arkadaşlar, ee, hani nasıl diyeyim, en fazla bir hafta video gel yok, evet, en fazla bir hafta video gelmez. Ya, e, yazlığa gittiğim süre boyunca internet bağlatılmadan önce e, belki birkaç hani yani birkaç zaman geçebilir. O onu da Bahadır kapatır diye düşünüyorum o açığı. Hani zaten yazlığa gitsin, internet bağlatırsın, ben hemen video koymaya çalışacağım. E, en fazla bir hafta video gelmez. O da çok zor. Yani ben bir hafta video koymamazlık yapmam. Seviyorum çünkü bu işi. Yay. Roketlerle devam edelim. Ee, bizi takip edenlere çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi bu video fazla eğlenceli olmamış olabilir. Şahsen taktiksel oyunlar komik olmaz. <laughs> Ama belki ben komik yapabilmişimdir. <laughs> Ay. Yanından yenmez. Şurada sümük karıştırıcısı gibi bir şey var. Bakar mısın? Şu, şu sümük karıştırıcısı. Abi ne saçma bir şey. Sümük karıştırıyor, şey oluyor. Ee, baksanıza hala benim yerler duruyor. Sümük karıştırıyor, para geliyor. Ulan sümük karıştırmayla para gelse biz zengin olmuştuk lan. Yani biz derken Türkiye. <laughs> Yalan değil şimdi lütfen.
Dö dö, roketlerle devam edelim. Çat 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 çat. Lan niye donmaya başladı o? Yay! Bitiyor arkadaşlar. Oh, oh, bitiyor. Evet. Harika. Her yeri aldım. Koruması hala harika. Natasha da geberdi. Evet, bitti. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Başarım kazandım. <laughs> Oyun ücretsiz arkadaşlar. Airmech. Oyun bittiğine göre bitsin artık. Ha, victory. Continue. Güzel. Para geldi. Sipali sipali. Bu da güzel geldi. Finish. Natasha. Aa, tamam. Oh, tamam. Ne güzel. Evet arkadaşlar, oyunu sevenleriniz, oyunu sevenler olacaktır büyük ihtimal yani. Ee, şimdilik benden bu kadar. Yeni bölümlerle görüşmek üzere. Ee, Bundan sonra zaten başka böylesine oynamacalar çekeceğim. Oyunu söylemeyeyim, sürpriz olsun. Kendinize iyi bakın ve iyi seyirler monsieur.